Evet, herkese merhabalar. Güzel bir gün diliyoruz. Tekrardan bildiğiniz gibi her perşembe olduğu gibi sizlerle birlikteyiz. Birazdan değerli İslam Memiş'le birlikte haftanın nabzını tutuyor olacağız. Değerli madenlerden Bitcoin'e ve çok daha fazlasını birlikte değerlendiriyor olacağız. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan müsaadenizle İslam Bey'i yayına davet ediyorum. İslam Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Ahmet Bey, iyi yayınlar dilerim. Hoş buldum, sağ olunuz.
Sağ olun, teşekkürler. İslam Bey, direkt ben sorularımla başlıyorum aslında.
Tabii ki, tabii ki.
Şöyle bildiğiniz gibi bir İsrail ve İran krizi söz konusu. Hatta çok fazla gerginleşmiş ve saldırılar başlamış durumda.
Evet,
Tabii bunun peşinde bütün dünyadaki finans piyasalarında değişimler oldu farklı farklı. Siz burada değerli madenleri ve bu saldırıları nasıl değerlendiriyorsunuz?
evet.
Geleceğin, yani jeopolitik riskleri aslında nasıl temellendiriyorsunuz? Buyurun.
Şimdi jeopolitik gerilimler tabii ki küresel ekonomiler tarafından olumsuz, yani belirsizliğe neden olduğu için piyasalarda belli bir bant aralığı artık çalışmıyor. Biraz daha gergin, biraz daha manipülasyon piyasasının oluştuğunu gözlemliyoruz. Ve dolayısıyla burada <coughs> yatırımcıların da oldukça dikkat etmesi gereken bir süreçten geçtiğimizi ben özellikle belirtmek isterim. Tabii ki belirsizlik ve kaygı olduğu için piyasalar kendine bir yön belirleyemiyor. Düşüşler, yükselişler karma karışık bir durum oluyor ve yıllık beklentilerde de tamamen bir değişim oldu. Özellikle onu belirtmek isterim. Çünkü biz yine bayram tatilindeyken Fed'in açıklamaları, Amerika tarafından gelen verilerle birlikte bir de bu jeopolitik riskler üzerine binince bütün beklentiler artık değişti, tamamen değişti. Buna çok dikkat etmek lazım. Dolar endeksi yükseliyor, Fed'in faiz indirimleri olasılığı biraz daha zayıflıyor. Emtia fiyatları jeopolitik gerilimle tekrar yükseliyor. Tahvil faizleri tekrar yükseliyor. Hepsi aynı anda yükselince böyle ciddi bir kafa karışıklığı var piyasalarda. Tabii ki jeopolitik gerilim tarafında tansiyon biraz daha düşük bu hafta. Mesela petrol fiyatlarında 86,5 dolar seviyesine kadar bir gerileme olduğunu gözlemliyoruz. Bu da küresel enflasyon için iyi. Yani 92 dolar seviyesine kadar yükselmişti. Şimdi burada 90 dolar seviyesinin altında <coughs> kalmaya devam ettikçe bu bizim için iyi. Yani risk açısından iyi çünkü tüm merkez bankaları enflasyonla mücadelede enflasyona odaklandığı için malum bizde de en yüksek, dünyanın en yüksek enflasyonu bizde olduğu için petrol fiyatlarının yükselmesi en çok bizi etkileyecek ve gıda enflasyonu tarafını körükleyecek. Dolayısıyla petrol fiyatlarının şimdilik geri gelmesi aslında sevindirici. Diğer iyi haberlerden bir tanesi de Burada doların biraz daha stabil bir seyirde hareketler gerçekleştirmesi, yatay bir seyir korunuyor şu an dolar kurunda 32.52 lira seviyesinde. İşte dolar kuru yüksek olsaydı, bu jeopolitik gerilimlerden destek alsaydı ve 34.50 lira seviyesi yukarı yönlü kırılsaydı işimiz bayağı zordu. Orada bir avantajımız var ama bu şu demek değildir. Yani İsrail yarın bugün tekrar bir misilleme yapmayacak anlamını taşımıyor. Burada yine kaygılı bir piyasa yoluna devam ediyor. Her an her şey olabilir modunda bir psikoloji var piyasalarda. Çünkü net terimler, net bir barış açıklaması falan gelmedi. Zaten Kafkaslar'da Rusya-Ukrayna jeopolitik gerilim devam ediyor. Ama şimdiki jeopolitik gerilim, yani İsrail-İran arasındaki gerilime baktığımız zaman yine İran'ın arkasında Rusya'nın olduğu, yine karşısında Avrupa'nın misilleme yaptığı, Avrupa'nın tekrar yeni ambargolar, yeni ticari uygulamalarla karşı karşıya kaldı. Küresel piyasalar tarafından yavaş yavaş fiyatlanıyor. Euro dolar paritesi işte dolar endeksinden olumsuz yönde etkilendi. 1.0678 seviyesine kadar geri çekildi. Burada tekrar 1.08 direnç konumuna geçti. Bakın destek seviyesiydi, şimdi direnç konumuna geçti. Burada da bir güncelleme yapmak lazım. Şimdi soru şu: Euro dolar paritesindeki düşüşler devam edecek mi yoksa yükselişler mi sürecek? Burayı yakından takip etmeyi sürdürüyoruz ama genel itibariyle bu tarafta en çok etkilenen ve en çok olumlu yönde yükseliş trendini gösteren bize altın fiyatları oldu. Ons altın tarafında 2431 dolar seviyesi görüldü. Şu anda 2380 dolar seviyesinde. <clears throat> Ons altın tarafında 2380 dolar seviyesi direnç konumunda. Yani bunu artık yakından takip ediyoruz. 2380 dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar görürsek tekrar 2430 ve 2450 dolar seviyeleri yukarıda direnç konumunda olmaya devam edecektir. Ancak biraz daha orta ve uzun vadeye baktığımız zaman ilk önce 2600 dolar seviyesi, devamında 3000 dolar seviyesi ihtimaller dahilinde her gün güçlenmeye devam ediyor. 2600 dolar ve 3000 dolar seviyeleri şu andaki pozisyonlarda, şu andaki gelişmelerde masada durmaya devam ediyor. Hal böyle olunca gram altın da buradan nasibini alıyor. Gram altın TL fiyatı 2700 lira seviyesine kadar bayram tatilinde yükselmişti. Şu anda 2620 lira seviyesinde. Burada da yıl içindeki 3000-3500 beklentimi halen devam ettiriyorum. Ancak ons altında ben bir geri çekilme, teknik olarak birkaç hafta içerisinde bir düşüş öngörüyorum. 2350 dolar seviyesinin altına 2250 dolar seviyesine kadar bir gerileme bekliyorum. Teknik olarak bu düzeltmeyi mutlaka yapması gerekiyor. <clears throat> Şu anda biraz daha duruldu piyasalar çünkü.
Eğer bunu ons altın bir fırsata çevirirse biz 2300 dolar seviyesinin altına sarkmalar görebiliriz. Dolayısıyla gram altın da bu tarafta negatif yönde destek alabilir. Şimdi iki türlü yatırımcı var malum. Elinde altın bulunduranlar, altın alımı için bekleyenler. Elinde altın bulunduranlara kesinlikle satış yönünde bir tavsiyede bulunamam. Yani bekleyin, acele etmeyin. Çünkü ciddi anlamda belirsiz bir süreçten geçiyoruz. Malın kıymetini bilin ve satış için acele etmeyin. Ama alım için fırsat kollayanlar da ben şöyle değerlendiriyorum. Yani evet, elinde TL'm var, açıkta kalmaman lazım. Bir şekilde kendini koruman lazım. Bu sefer dolar tarafı daha mantıklı geliyor bana. Çünkü ons altında öngördüğüm düşüşle birlikte dolarla altın almak daha ucuza geleceği için ben bu tarafta şeyimi değerlendiriyorum. Yani dolar tercihimi değerlendiriyorum. O yüzden altın yatırımcısı mutlaka dolarla almayı tercih etmeli bugünlerde. TL ile bekleyenler bence yine dolar tarafını değerlendirebilir diye düşünüyorum. Diğer yandan işte gümüş tarafı da çok dikkat çekici bir yükselişle karşımızda olmuştu. Şu anda 28,5 dolar seviyesinde. Burada 32 ve 34 dolar seviyesiyle alakalı <coughs> öngörüm halen devam ediyor. Gümüş tarafında pozitif beklentimi devam ettiriyorum. Gümüşün gram fiyatı 29,75 lira seviyesinde. Yani 30 lira seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Gümüşün gram fiyatı 22,75 lira seviyesinde yıla başlamıştı. Ve bu 4,5 aylık süreç içerisinde yatırımcısına %31 kazandırdı. Gram altın %26 kazandırdı. Ve yine altını geçen bir gümüş fiyatı var karşımızda. Gümüş yatırımcısına da elinde gümüş bulunduranlara yine acele etmemeleri noktasında uyarılarım var. Çünkü altın gümüş rasyosunda 84,5 dolar seviyesini gördük. Şu anda 83,62 seviyesinde. Rasyo tarafı yine yüksek kalmaya devam ediyor. Rasyo tarafındaki gerilemeyle birlikte gümüşün performansı yıl içinde yine pozitif yönde devam edecektir. 2024 yılında gümüşün ben yine altına kıyasla daha fazla getirisi olacağını tahmin ediyorum. Gümüş yatırımcısı bence acele etmemeli.
Peki İslam Bey, aslında ilk başta da söylediğiniz gibi herhangi bir, yani şu an jeopolitik riskler çok ortada ve gerginlikler asla dinmiş bir şekilde durmuyor. Çünkü resmi barış açıklamaları yapılmıyor. An be an herkes birbirine aslında bir misilleme yapabilir, özellikle Orta Doğu'da. Bu durumda aslında yatırımcıların riskten kaçmak isteyecekleri en büyük yer altın olarak bildiğimizi çoğu kişi böyle düşünüyor aslında. Peki sizce bu duruma rağmen altın yeteri kadar yükseldi mi, yoksa yeteri kadar yükselmediği için insanların, yani burada bir farklılık söz konusu açıkçası. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu sebeple mi aslında düşüş öngörüyorsunuz?
Biz buradaki yayınlarımızda sık sık şu sloganı kullanmıştık ve bunu ben köşe yazılarımda ve bütün sosyal medya mecralarında sık sık yatırımcılarla paylaşıyorum. 2024 yılında altın altın çağını yaşayacak ve bugüne kadar geldiğimiz noktada da altın fiyatlarında bu yaşanan yükselişler sürpriz değil. Ha bunun adı ne olur? İşte merkez bankalarının politikası olur, jeopolitik gerilimler olur, bahane her ne olursa olsun. Sonuçta altın bu yıl altın çağını yaşayacak. Zaten son 3 yıldır baskı altındaydı altın. Bu yükselişler normal yükselişler. Bu kadar yüksek enflasyonun olduğu, bu kadar yüksek <clears throat> belirsizliğin olduğu süreçlerde altın fiyatlarının şu andaki seyri çok aman aman yüksek gelmiyor bana. Ve 2600 dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldıkça evet 2750 dolar, 3000 dolar seviyesinin önü açılmış olacak ve altın çok da yüksek değil bu kadar belirsizliğe rağmen. Altın güvenli liman gömleğini giyiyor ve yatırım araçları içerisinde yine en güvenli liman olarak başı çekmeye devam edecektir. Yatırımcılar tabii ki jeopolitik gerilimle birlikte altın pozisyonu alıyor ancak bu tarafta olumlu bir haber akışı gelirse mutlaka bir düzeltme hareketi, bir gerileme yapacaktır. Özellikle Bitcoin tarafında kripto para satanlar altın tarafında çok tercih etti. Malum 71 bin dolar seviyesinin üzerinde bir Bitcoin vardı. Kripto paralarda <coughs> işlem yapan yatırımcılar bu jeopolitik gerilimle birlikte kripto paralar hazır bu kadar yükselmişken satalım altına geçelim modunda bir pozisyon aldı. Çünkü Bitcoin altın paritesi çok önemli benim için. Onu satanlar Bitcoin'e giriyor, Bitcoin'e girenler ona. Demek ki ben ons altın tarafında bir satış bekliyorsam Bitcoin tarafında da bir yükseliş bekliyorum demektir. O yüzden kripto paralarda işlem yapanlar genelde altını tercih etti. Şimdi tam tersi, yani altın yeterince yükseldi, kripto paralarda yeterince düştü. Bu sefer alalım modunda bir düşünceye sahip olabilir ama kripto paralarda biraz daha negatif seyir devam edebilir.
Kesinlikle ağzınıza sağlık. Ben de tam aslında bu noktaya değinecektim. Çünkü kripto varlıklar riskli varlıklar olarak adlandırılıyor ve jeopolitik riskler var olduğu sürece aslında hiçbir yatırımcı riskli varlıklarda bulunmayı çok da sevmiyor.
Evet.
Peki burada İslam Bey, bir de Darphane geçen gün bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Altının sahtesi konusu, altın alırken hatta kuyumculardan dahi.
Evet.
Bu konuda dinleyicilerimize nasıl tavsiyelerde bulunursunuz? Burada nasıl kendilerini koruyabilirler?
Şimdi her yıl düğün sezonunun başlamasıyla birlikte veya altın tarafındaki hareketlilikle birlikte kalpazanlar, dolandırıcılar sahneye çıkıyor ve her sezon yatırımcılara, vatandaşlara uyarıyoruz. Genelde <coughs> internetten vatandaşları dolandırıyorlar. İnternet üzerinden düşük ayarlı veya sahte ürünler satıyorlar. Vatandaşlar internetten mümkünse altın almasın. Altın kuyumcudan alınır ve mahalledeki kuyumcunuzdan mutlaka altın almalısınız. Dolayısıyla Altın tarafında böyle her yıl düzenli olarak bir kargaşa yaşanabiliyor. Tabii içeride altın kotası uygulaması var, ithalat yasağı da var. Dışarıdan kaçak altın da çok girdi piyasaya. Bundan 2 hafta öncesine kadar içeride gram altın bulmak zorlaşıyordu. İşte sarrafya ürünlerde ciddi bir işçilik vardı. İçeriği bayağı bozdular. Dolayısıyla bu kargaşadan da kalpazanlar bayağı fırsat bildi ve merdiven altında üretim yaptılar. İnternetten satış yaptılar ve vatandaşları dolandırdılar. Dolayısıyla burada vatandaşlarımızın internet üzerinden alışveriş yaparken çok çok dikkat etmesi lazım. Kurumsal mağazaları takip etmesi lazım. <coughs> Özellikle internetten alışveriş yaparken ucuz altın buldum diye buranın arkasına gidenler ciddi anlamda zarar edebilir. Ben önümüzdeki hafta Ankara'ya gideceğim bu konuyla alakalı. Bir taslak hazırladım. Hem Sayın Bakan'a bu konuyu ileteceğim hem de mecliste yeni bir yasa taslağı düzenlemesi noktasında bir tavsiyem olacak.
Çok teşekkür ederiz değerlendirmeniz için. Bu noktada iki tane duyurum var.
Ben de teşekkür ediyorum.
Dinleyicilerimizin eğer soruları varsa şu anda sorabilirler. O yorumlardan seçip İslam Bey'e sorabiliriz. İkincisi de tam altın nereden alınır noktasına gelmişken hem mahallenin kuyumcusu aslında dijital alınacakken böyle ticaret sitelerinden almaktansa bir de Bitlo'dan alabilirler. Bitlo'da da paraya endeksli bir altınımız var ve bu altınların hepsi Merkez Bankası güvencesiyle korunuyor.
Evet.
Bu sebeple aslında Bitlo'dan da gram altın alırken de insanların çekinmelerine gerek yok. Hem de herhangi bir kıtlık da aslında yaşanmıyor bu noktada diyebiliriz.
Tabii.
Kolayca bulabiliyorlar.
Bitlo'nun altın tarafındaki ben işlemini oldukça önemsiyorum. Burada sevgili izleyen arkadaşlarımızın da bu fırsatları değerlendirmesi gerekiyor. Özellikle kripto para piyasasında işlem yapan arkadaşlarımızın da mutlaka bu süreci değerlendirmesi gerekiyor. Ben YouTube kanalımın açıklama kısmında sürekli Bitlo'nun kampanyalarının referans linkini paylaşıyorum. Bu referans linkiyle de bu kampanyalardan arkadaşlarımızın mutlaka faydalanması lazım. Ben yine sosyal medya hesabımda Bitlo'nun bütün kampanyalarında ve altın satış noktasında, gümüş satış noktasındaki kampanyalarını sık sık paylaşıyorum. Bitlo aslında dijital mecrada önemli bir yer. Ve yakında zaten Hazine Maliye Bakanlığı'nın, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın hazırlayacağı yeni bir yasa çıkacak, kanun çıkacak. Ve dolayısıyla da bu yasa kanunla birlikte yatırımcılar daha çok korunacak. Bu lisans belgesinde de Bitlo sahip olacak şirketlerden bir tanesi olacak.
Kesinlikle çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için. Ayrıca ben de hani not düşmek isterim. Siz burada insanlar Bitcoin satıp altına dönebiliyor, altını satıp Bitcoin'e dönebiliyor dediniz. Bu aslında biraz zor bir iş, fiziksel bu işi yapmaya kalkarsanız ama Bitlo'da hepsi tek tıkla çok yakınınızda çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz.
Evet.
Devamında aslında son değerli bir sorum var size.
Tabii ki.
Şimdi bildiğiniz gibi BIST 100 endeksi bir yükseliş yaşadı ve sıkıştığı bir alan vardı ve orayı kırdı.
Evet.
Ama şu an tekrardan bir düşüşe geçti. Sizce bu düşüş artık böyle son nefesi miydi yoksa devam eder miyiz yoksa bir geri çekilme bekliyor musunuz? BIST 100 tarafındaki görüşleriniz nelerdir? Buyurun lütfen.
Ahmet Bey, bir şey daha ben hatırlatmak isterim arkadaşlarımıza. Şimdi az önce ben açıkta kalmamak çok önemli. Kripto satanlar altına, altın satanlar kriptoya giriyor diyorum ya. İşte bu işlemi direkt olarak Bitlo üzerinden yapabiliyor arkadaşlarımız.
Kesinlikle.
O yüzden Bitlo üzerinden işlem yaparken illa TL'ye geçmek, illa dolara geçmekten ziyade altın Bitcoin takası, altın kripto para takasını mutlaka Bitlo üzerinden değerlendirmesi gerekiyor. Ve bugün yani yayından sonra en azından bu Bitlo'nun sayfasına girip de buradaki kampanyalardan mutlaka veya avantajlardan bir göz atması lazım arkadaşlarımıza. Ona göre karar vermesi lazım. Borsa İstanbul Yüz Endeksi 9552 puan seviyesinde yatay bir seyrini korumakta. Benim için satışlar daha bitmedi. Yani bu negatif görünüm benim için devam ediyor. Ben 9000 puan seviyesinin altına sarkma ihtimalini güçlü görüyorum. Ama bu yılla alakalı, 2024 yılıyla alakalı borsa yatırımcısına dedim ki 12.000 15.000 puan seviyeleri endeks tarafında sürpriz değil. Bunlar olabilir. Ama hemen değil. Yani daha yılın bitmesine birçok süre var. Riskler masada kalmaya devam ediyor. Yine endişeli bir piyasa var karşımızda. Bence bu satışlar borsa tarafında yine devam edebilir.
Peki burada aslında İslam Bey çok fazla konuşulan bir söz vardır. Yabancı yatırımcı algısı, yabancı yatırımcılar gelsin çok yükseleceğiz vesaire gibi. Bu yabancı yatırımcı noktası hakkında ne düşünüyorsunuz? Yabancı yatırımcı bu kadar önemli mi? Gelecekse neden gelir, ne zaman gelir? Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bizim için önemli olan sermaye, yabancı para girişinin hızlanması. Nakite ihtiyacımız var çünkü. Ama yabancı yatırımcı hemen koşa koşa gelme ihtimali biraz zayıf. Malum ilk önce <coughs> İsrail-Filistin savaşı malum başlamıştı. Beraberinde tekrar İran-İsrail savaşı var ve bu gerilimler de yatırımcıların tekrar yatırımlarını gözden geçirmesine neden oldu. Bu süreç hemen kolay bir şey değil. Enflasyon yüksek, politika faizi yükselmeye devam ediyor. İçeride sıkılaştırma politikası devam ediyor. İşte bu dengeli korumak biraz sıkıntılı. O yüzden çok hızlı bir şekilde giriş yapacaklarını ben tahmin etmiyorum.
Anladım, teşekkür ederim. Aslında İslam Bey ben bugünlük sorularımı tamamladım. Sizin de son farklı bir yorumunuz varsa tabii ki dinleyebiliriz. Bize katıldığınız için.
Dediğim gibi evet, bütün dünya piyasaları stresli, gergin bir süreçten geçiyor. Yatırımcı arkadaşlarımız mümkünse açıkta kalmama için mücadele etmesi lazım. Ve bugünlerde parite işlemi önemli. Bakın TL üzerinden değil, parite işlemi önemli. Çeşitli risk olarak gördüğünüz şeyler çeşitli avantaj olarak karşımıza çıkar. Bu avantajları bence değerlendirmek lazım.
Çok teşekkür ederiz. Sizi ağırladığımız için çok mutluyuz. Ağzınıza sağlık. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Evet arkadaşlar, yine güzel bir yayını geride bıraktık. Bize katıldığınız, dinlediğiniz ve değer kattığınız için teşekkür ederiz. Eğer yayınımızı beğendiyseniz ve bir sonraki yayınlardan haberdar olmak istiyorsanız, kaçırmak istemezseniz abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Teşekkürler, sağlıcakla kalın.